Arkadaşlar merhaba. Bugün yedi Haziran Cuma. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Astor Enerji'nin analiz videosunu sizlerle paylaşacağım. Astor'da şu diplerden geçen bir trend çizgisi var. Buraya çok yakın işlem görüyor. Buranın olduğu seviye doksan yedi buçuk T L. Şu anda doksan yedi altmış beş, doksan yedi yetmiş aslında güzel bir destek de Astor. Stokastik R S I şu aşağıda şu yeşil çizgi üstel hareketli ortalamayı daha yukarı yönlü kesmedi. Muhtemelen şurada kesecek. İşte yüz sekiz bandında. Burası güzel bir direnç. Yani yukarı yönlü atak için buranın bir geçilmesi lazım. Bakın burası test edildi daha önce. Mayıs ayında defalarca burayı test etti ama geçemedi. Sonra yine yirmi üç Mayıs bu dönemde bir atak yaptı. Buranın üstünde kalıcı olmadı ama çok fazla bir alanı kalmadı. Eninde sonunda burası geçilecek. Yani şu band yüz sekiz yüz dokuz bandı bir kritik seviyesi var. Yukarı yönlü çıkış için Astor'da ama şu aşamada güzel bir destekte gözüküyor. Daha yukarıdaki direnci yüz yirmi beş altmış, zirve ise Astor'da yüz elli bir nokta yedi T L. Eski zirvesine olan mesafesi yaklaşık yüzde elli dört nokta dokuzluk bir mesafe var. Bugün de ise doksan yedi yetmiş beşte yüzde bir nokta bir düşüşte fiyatlanıyor. Yani şu aşamada hem S M I hem de Wave Trend'e baktığımızda iki indikatör de olumlu gözükmüyor arkadaşlar. Astor Enerji'nin son güncel grafiği bu şekilde. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.